Nasılsınız? İyiyiz efendim.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyiz vallahi, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Kontrolden çıktık.
Evet.
Son
İyiymişim.
Maşallah.
Ama biraz daha e, istirahat etmem de gerekiyormuş bir yandan. Onu öğrendik. Şimdi de bir şeyler yiyeceğiz.
e, tam olarak evet,
Duralım ya. Niye yürüyoruz hakikaten?
Tamam tamam tamam. Evet.
çok iyi oldu. Tam ne zaman e, hani bitecek veyahut da sahneye başlayacaksınız?
Ya şöyle altı hafta dedi toplamda. Daha iki hafta oldu. on beş gün oldu işte.
Araç geliyor. Şey kenara doğru geçelim.
Ee, bir yaklaşık bir, bir aylık bir süreç. Yani ocağın sonuna doğru falan konserlere döneceğim. Ya hareket edebiliyorum ama performans yapmakla hareket etmek aynı şey olmadığı için orada biraz daha istirahat etmemi söyledi ve rapor verdi.
Hı hı.
Biraz üzgünüm ama iyileşmem lazım. O yüzden de biraz da e, söylediklerini yapmam lazım doktorların yani.
Bu süreç nasıl geçiyor size? Evde dinleniyor musunuz?
Vallahi iyi geçiyor.
Ne yapıyorsunuz evde?
Yemek yiyorum, kilo alıyorum.
Evet.
<laughs> İyiyim yani, keyfim yerinde. Bayağıdır da çok, ondan önce çok dinlenememiştik. Çok üst üste bir sürü konserlerimiz, e, bir sürü güzel şeyler yaşamıştık. O yüzden de yorgundum da aslında. İyi oldu herhalde, bu da evrenin bana artık biraz otur dinlen deme mesajı da olabilir bir yandan. O yüzden iyiyim yani. Dinleniyorum, evdeyim yani.
Maşallah.
İyi, geçmiş olsun diyelim size.
Çok teşekkür ederim.
Yılbaşında nerede olacaksınız konser?
Yılbaşında konserim vardı ama bu durumda iptal etmek zorundayım.
Yok.
Ee, işte yani Ocak sonuna kadar dediğim gibi bir konser yapamayacağım gibi duruyor. Doktorumun kesin ve net bir e, şeyiyle, direktifiyle.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum o yüzden ne yapacağımı.
Anladım.
Herhalde evde olurum yani, ne yapayım?
İptal edilince böyle karşı taraf bunu anlayışla karşılıyor mu yoksa böyle avukatlar falan mı giriyor devreye?
Karşılıyor tabii. Hayır hayır, hiç öyle şeyler ya şu ana kadar yani şükür başımıza gelmedi. Zaten sağlık bu yani.
Tabii evet.
Keyfi bir şey de olmadığı için şöyle bir şey yaşanmaz yani. Yaşanmadı da zaten.
Peki en, en son bir haber çıkmıştı galiba, bayağı geçti üstünden de.
Ay gidelim mi artık?
U- Ura, Ura, Uraz Kaygılaroğlu.
Onu soralım. Biraz
Arkadaşlar gerçekten eğer bir gün bir
Doğru mu efendim? Onu da soralım.
aslında
erkek arkadaşım olursa yanımda severek, gururla el ele yanımda beni göreceğinize yemin ediyorum.
arkadaş mısınız yani?
Arkadaşız tabii ki. Çok çok tatlı, çok iyi arkadaşlarım da yani. Oluyor böyle şeyler. Bu devam edecek. Ne ilk ne son ama bir gün bir sevgilim olduğunda <laughs> şöyle elini tutup savura savura gezeceğime söz veriyorum.
Peki evlenir misiniz tekrar? Şu çağımızda evlilik şey diyorlar.
Yani şu an düşünmüyorum ama hayat bu. Daha otuz yaşındayım yani. Neyin ne olacağı hiç belli olmaz.
Evet, çoluk hayırlısı diyelim. Teşekkür ederim.
Neden olmasın?
Evet.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun,
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Bay bay.
görüşürüz. İyi günler.